Sizlerle beraber arkadaşlar Hello Neighbor çekiyoruz arkadaşlar. Nasıl sizlerle beraber baksam bölüm sesine bastım. Birinci bölüm diyoruz tabii ki de arkadaşlar. Tamam dedim. Ve bakalım neler olacak. Nelerle karşılaşacağız arkadaşlar. Hello Neighbor nasıl bir şey? Biraz korkunç diyorlar ama ben korkmam öyle çok ama belki tırsabilirim. O evet. Ne yapıyoruz? Biz karakteriz galiba. Ben bunu az çok biliyorum. İzlemiştim hatta. Biz karakteriz de topa koşuyoruz. Evet. Çok güzel topa koşuyoruz. Aa bakın burada Sink diyorlar. Bir şey diyorlar, tam anlamadım. Ama o kötü komşu bir şey yapmış olabilir. Kaçırmış bir olabilir. Şimdi hadi bakalım, animasyonlar başladı. Topa gittik arkadaşlar. Topu elledik böyle. Bakıyoruz. İçeriden bir ses geliyor. Arkadaşlar çocuk sesi gibi. Ne oldu? Birisini kilitliyor galiba. Bir şey yapıyor. Sus diyor sözü. Sözü alıyor. Aa, Hello Neighbor bizi geliyor. Ve kapı kilitliyor. Aa biz gidiyoruz ya, gitme çocuk. La başımıza bir şey gelecek arkadaşlar la. La la gelecek, gelecek. Arkadaşlar sesler geliyor, ne oluyor? Bu yorum korkutmuş, küçük olan arkadaşlarımız izlemesin. Küçük olanları uyarıyorum arkadaşlar. Aa geliyor. Bizi de yakaladı. Sesler hala geliyor. Kırmızı anahtarı bulup çocuğu kurtaracağız galiba arkadaşlar. Çok ilginç bir şey şimdi. Arkadaşlar ben az çok sizin için baktım ne satı katına sıkıp bir sarıyordum. Onu tam hatırlamıyorum ama sıkmak için şu camı da kıracağız arkadaşlar. O yüzden şu çöpleri alayım. Arkadaşlar durun. Şunu da alayım, yedekli olsun. Aman bizi görmesin çünkü tırstım ben bu kadar da bağırmanın sonrasında bizi yakalarsa ne olacağını düşünemiyorum. Eğer küçük kişilerse arkadaşlarımız da izlemesin de ben niye sıkamıyorum? Sonrası. Heh, tamam. Tamam süper. Oradan oraya atlayacağız. Aa düştüm. Ha görecek beni, görecek beni. Kaç. Kaç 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 kaç. Aa geliyor. Durun arkadaşlar. Sen de çocuğu mu kaçırdın he? Aa bu sana olsun he. Aa geliyor, lala geliyor.
Aa, bu da sana olsun. Böyle düşersin işte. Sözü kasırmanın bedeli de bu olsun sana. Böyle düşersin. Bir daha da kasılmazsın umarım sözü. Arkadaşlar, bu bölüm biraz kısa olacak çünkü ya bunu beğenirseniz bir sürü bölümler haline getireceğim arkadaşlar. Hello Neighbor'ın küçük kardeşlerimizin onlarını benim beni yükleyeceğim video var. Tsumani, Zeminler, onun gibi seri izlemesinde sağda bunu izlemesinler yani. Arkadaşlar izlerler, izleyirseniz de annenizden babanızdan izleyin. Çünkü bu biraz korkabilirsiniz. He baştan. Yoksa bu olay korkunç değil de baştan korkabilirsiniz o sesten. Ama orada zaten çocuk sahne ama ben izledim, orada çocuk sahne yok yani. Ama öyle deniyor ama öyle bir şey yok arkadaşlar. Benim de dediğime bakmayın, ben biraz da heyecan yapayım dedim. Ama belki o arada değil yani. Onun gizemli başka bir sürü seriler oluyor. Allah Allah, bir sıkamadım. Arkadaşlar, şu arabanın anahtarını alıp mıknatısını bir şey aldı içinde. Onu alıp yemin ederim videoyu bitireceğim çünkü çok uzun olacak. Aha geliyor. Lan geliyor. Lan nerede? Lan geliyor. Arkadaşlar geliyor. Arkadaşlar lan dediğimi sözü diyeyim de geliyor. Geliyor vallahi geliyor. Durun. Ben ona ne yapacağımı biliyorum. Oo, böyle düşersin. Beni bir daha kovalayacağım mı? Kovalayacağım mı? Ha, böyle düşersin işte. Ama arkadaşlar bizim şu anahtarı almadan ben video bitirmeyeceğim. Taktım ona, dur. Elim böyle de eğiliyoruz. Hello Neighbor. Sen nasıl bir şeysin? Nasıl bir oyunsun sen Hello Neighbor? Ama arkadaşlar bu böyle Neighbor'ın ilk oyunu mudur galiba, öyle bir şeydi. Arkadaşlar sıktım sıktım. Bu atlamam lazım. Hadi düşme. Ya Allah. Arkadaşlar hadi yapsam yapsam. Hadi bunu yaptık zaten. Çatıya çıktım, oradan öbür tarafa atlayıp arkadaşlar en tepesine gireceğim. Zaten o da bizi yakalamaz. Hadi sıktım, evet arkadaşlar dur. Ben parkur ustasıyım demiştim ha. Böyle oyunlarda biraz kötü olabilir. Hadi o geçtim. Geçtim valla. Ama tek bölümde bir şeyler kırmam da lazım.
Mr. McFarland? Yes, what is it?
Kırdım.
Jarvis, we're from the Morning Chronicle.
Arkadaşlar burası kapalı, üstten ses de gelse yakalayamaz. Ama yine de kapı kilitli, ne yapacağız? Burada bir tür asıyorduk ama bir yere bir şey atıp asıyorlar mıydı nedir durun. Şu tablolardan birindeydi galiba, durun.
4 months. Your clearance, you know already. I'm exec of Ecomcon.
Çıkartamadım. Şimdi tablo çıkartabiliyor muyuz?
Like why?
Aa, çıkartıyoruz.
For your orders.
Ben çok hatırlıyorum. Aa bakın bu hatırlıyormuş. Tablolarında birindeydi. Ama arkadaşlar sadece bu o kadar yani. Bundan sonrası burada hangi anahtarı arıyordum hiç aklımda değil zaten. Şimdi sekmez yerde var mıdır?
Sergeant McFarland? Yes, what is it? My name is Ellison. This is Harry Jarvis.
Yok.
We're from the Morning Chronicle. I wonder if we could come in for...
Acaba şuna mı konmuştu?
I'm rather busy.
Buna konmuyor. Aa, burada anahtarlar arkadaşlar. Buradalar. Alayım şu anahtarı, belli ki bununla bir şey yapacağız ha. Bu buranınımız. O zaman bu. Aa, ben de yanlış mı hatırladım? Aa, benimki nerede? Aha. Arkadaşlar abanınki bakın. Doğru hatırlamışım. Bu abanınki burada. Evet, bu. Tamam. Bu kapıdan da rahatla sıkabiliriz. Şimdi arkadaşlar iyi kassas yani. Anahtarlarını aldık elimize. İlk bölümü ben normalde çabuk bitireyim ama arkadaşlar bu sefer nedense zorlandım yani. Ben sadece zaten ilk bölümü biliyorum ama öbür bölümler zaten bunu oynamıyor da ben daha orada bir 3-4 yıl oldu arkadaşlar. Ben bunu küçükken de oynardım çünkü. Bana o kadar korkusu gelmiyor çünkü eğlenirdim. Şimdi alayım arkadaşlar mıknatısı. Ve şimdi arkadaşlar mıknatısla ne yapsaktık? Anahtar zıplayıp çekmemiz lazım arkadaşlar. Bir dakika şimdi. Zıpla. Gelmedi. Zıpla. Niye gelmiyor? Allah Allah, ne gelmesi anahtarmış? Orada bir şey ben biliyorum. Arkadaşlar. Allah Allah. Neyse arkadaşlar. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Videomu kanalı beğendiyseniz abone olup yorum yazmayı unutmayın arkadaşlar.
Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Eğer güzel bir izlenme gelirse arkadaşlar bunun ikincisi gelecek arkadaşlar. Tam kaldığımız yerden devam edeceğiz. Ve arkadaşlar oradan nasıl anahtarı diye de ben düşüneceğim ve o anahtarı da alacağız arkadaşlar. Da birinci bölümü bitireceğiz. Hatta belki bir dahaki bölüm bu o kilitli kapıyı bir daha açarız arkadaşlar. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bye.